Tüm gayrimenkul talepleriniz konusunda güvenilir danışmanlık hizmeti veren Feriştah Albayrak ile gerçekleştirdiğimiz röportajımız ekranlarınıza geliyor.
Gayrimenkul danışmanı Feriştah Albayrak'la beraberiz. Röportajımıza kendisini ve işini tanıyarak başlıyoruz.
Ben Feriştah Albayrak, Keller Williams Boğaziçi Gayrimenkul Danışmanlık Şirketi'nde gayrimenkul danışmanı olarak çalışıyorum son 4 yıldır. Uzmanlığım lüks konut ve konut üzerine. Avukatlık tecrübelerimin tamamını gayrimenkule yansıtmak adına elimden gelen bütün gayreti sarf ediyorum. Güven odaklı çalıştığımız için güven bizim için çok önemli. Avukatlıktan gelen bütün tecrübelerimi müşterilerime hem almayı düşünen hem satmayı düşünen, en önemlisi de kiralık ve uzun süreli bir ilişki olduğu için kiralayan ve kiracı tarafı anlamında nasıl destek olabilirim konusunda elimden gelen gayreti sarf etmeye devam ediyorum.
Feriştah Hanım gayrimenkul danışmanı olmaya nasıl karar vermiş dinliyoruz.
Bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine karar verdim. Gayrimenkul işi güvene dayalı bir iş ve bu noktada bütün hukuki tecrübelerimi bu yöne aktarıp güven odaklı çalışmanın daha uygun olacağını düşündüm. Hem alan hem satan tarafı anlamında güvenli zeminde olmak istiyorlar. Çünkü en değerli şeyleri maddi bakımdan kendilerine ait gayrimenkulleri. Gayrimenkullerini güvenli zeminde alıp satmak hem satıcı hem alıcı taraf için bulunmaz bir nimet ya da vazgeçilmez bir unsur diye düşünüyorum.
Peki firma ne gibi hizmetler veriyor?
Daha çok konut ve lüks konut üzerine çalışıyoruz. Bölge olarak İstanbul Çekmeköy bölgesinde faaliyet gösteriyorum. Çekmeköy pandemiden sonra özellikle çok fazla tercih edilen bir yer haline geldi. İnsanlar üst üste konuttan ziyade daha çok bahçeli ve kendilerine ait mekanlar olan yerleri tercih etmek istediler. Doğayla bir arada yaşam onlar için daha çok tercih sebebi oldu. Malum herkesin evleri kapandığı ve herkesin evlerden çalışmayı yürüttüğü bir ortamı yaşamış olduk. Dolayısıyla bu anlamda ciddi bir taleple karşı karşıya kaldık. O talebi doğru şekilde yönetmek için elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz.
Firmanın tercih edilme nedenlerini öğreniyoruz.
Tercih edilen gayrimenkul şirketi olmamızın en büyük sebebi müşterilerimize mümkün mertebe ihtiyaçlarına cevap veriyor olmamız, onların ihtiyaçlarını çok iyi analiz ediyor olmamız ve doğru kişilerle doğru mülkleri buluşturuyor olmamız. Mülk almak, özellikle gayrimenkul satın almak ve yaşayacağınız yeri satın almak tamamen bir duygu işi. İçinde kendinizi iyi hissetmeyeceğiniz bir yeri satın alıyor olmak sizi günün sonunda mutsuz edebilecek bir durum. Bunun olmaması adına elimizden gelen gayreti sarf ederek en başta doğru adımlarla, müşteriyle iletişim halinde doğru adımlarla hareket etmek En birinci önceliğimiz. Bunun için de belli uyguladığımız prosedürler, ihtiyaç analizlerimiz, onların neye hitap etmek istediği, nasıl bir arzuyla bizi talep ettikleri ve satmak niyetinde olan müşterilerimizin de nasıl koşullarda satmayı düşündükleri bizim için vazgeçilmez önceliklerimizden. Bunları hedef alıp yola çıktığınızda da doğru ilişkilerle, doğru yönlendirme ve doğru hizmet anlayışıyla müşterilerimize en iyi hizmeti vermek için elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz.
Kiralama yaparken nelere dikkat edilmeli? Feriştah Hanım anlatıyor.
Kiralama yaparken en önemli şey uzun süreli bir ilişki olması ve karşılıklı memnuniyet. Bunu en başta sağlıyor olabilmeniz çok çok önemli gerçekten. Çünkü işin bir de hukuki boyutu var ister istemez. Hukuki boyutu aktarılmaması adına, doğru ilişkileri kurdurmak adına en başta sağlam adımlarla gidiyor olmak. Bunun sözleşme aşamasından, mülkü pazarlama aşamasından ve doğru kişilerle bir araya getirme aşamasından hepsiyle birebir ilgileniyoruz ve bu noktaların tamamı bizim için vazgeçilmez.
Yabancılara konut satışında ne gibi faydalar sağlanıyor dinliyoruz.
Yabancıların konut alım konusunda Türkiye'deki prosedürlerin her şekilde yönetilmesi konusunda bir ekip halinde çalışıyoruz. Bu konuda bize yardımcı olacak taşınmasından, vatandaşlığın çıkartılmasından, burada onlara destek olabilmek adına yapılabilecek bütün hukuki süreçlerin yönetilmesi konusunda tam donanımlı bir ekiple çalışıyoruz. Dolayısıyla bu anlamda sadece başvuru yapıyor olmaları bizim için yeterli. Arka planı tamamı bizim tarafımızdan yönetiliyor zaten.
Feriştah Hanım mülk satın alacak ve satacak insanlara tavsiyeler veriyor.
Bir mülkü satacak olan kişilerin öncelikle doğru danışmanla her halükarda alacak ve satacak kişilerin doğru danışmanla hareket ediyor olması çok çok önemli. Günümüz koşullarında mülk satmak tamamen profesyonel yetkinliği gerektiren bir iş. Mülkünüzü satarken doğru fiyattan, doğru zamanda ve doğru hizmetle satıyor olmak sizi maksimum rahatlamaya götürecektir. Prosedürlerin hepsi tarafımızdan yöneltildiği için satıcıların bu konuda maksimum güvende ve çok az masrafla bu işi yönetiyor olmaları bizim hizmetimizin bir parçası. Alıcılara hitap eden noktası da şu, alıcıların doğru danışmanla çalışıyor olmaları onlara istediği mülkü daha hızlı kavuşmalarına neden olacaktır. İlanlardan bakılıyor biliyorsunuz son dönemde. İlanların arasında kaybolmaktansa doğru fiyattan doğru pazarlanan mülkü ve ihtiyaçlarına özel mülkü bulmak için en doğru şekilde hareket eden bir danışmana yönlenmeleri onların da işini kolaylaştıracak ve zamandan tasarruf etmelerini sağlayacaktır.
Peki gayrimenkul satışı için ne gibi belgeler ve sertifikalar gerekli?
Gayrimenkul danışmanlığı işini yapabilmek adına son dönemde ülkemizde ciddi adımlar atıldı. Bakanlık seviyesinde bir yönetmelik çıktı. Yönetmelik gereği gerçekten mesleki yeterliliği olmayan, mesleki yeterlilik belgesini almaya hak kazanmamış, bu koşulları sağlamayan kişilerin gayrimenkul danışmanlığı yapamaması konusunda ciddi yaptırımlar getirildi. Son dönemde çıkarılan yönetmelikle birlikte hem Prosedür düzenlendi, danışmanlık işinin yapılabiliyor olması hem de bunun yapılmaması, kötü yapılmasının önüne geçilmek için gereken önlemler alınmaya başlandı. Bu da tüketicilere bu anlamda güven sağlayacak bir durum. Mutlaka gayrimenkul danışmanlarının yetkili midir, bakanlık onaylı mıdır, sertifikaları var mıdır, gereken belgeleri sağlamışlar mıdır diye sormaları ve araştırmaları tüketicilerin en başta yapmaları gereken unsur diye düşünüyorum.
Sektörde ne gibi zorluklarla karşılaşılıyor dinliyoruz.
Sektörde özellikle karşılaştığımız zorluklar sektörün geçmişten bugüne geldiğinde tüketiciler gözünde oluşan ön yargılar. Ama bunun da yavaş yavaş kırıldığını görüyoruz ve bu işe daha profesyonelce bakılıyor olması bizim açımızdan da işin yapılabilirliğini ve doğru hizmeti alabiliyor olmanın tüketici gözündeki memnuniyetini görebiliyor olmak ekstra bir avantaj sağlıyor.
İzleyicilerimiz Feriştah Hanım'a nasıl ulaşabilir? Feriştah Hanım cevaplıyor.
İzleyicilerimiz bana her şekilde ulaşabilirler. Sosyal medya hesaplarından Feriştah Albayrak şeklinde girdiklerinde ulaşmaları mümkün.
Feriştah Hanım'dan son sözlerini alıyoruz.
Öncelikle insanın işini sevmesi gerekiyor. İşinizi sevdikten sonra ne iş yaparsanız yapın özveriyle ve aşkla yaptığınıza %100 inanıyorum. Diğer yönden de yaptığımız iş anlamında doğru hizmeti alabilmek, doğru şekilde hareket edebilmek ve istediğiniz sonuca hızlı bir şekilde ulaşabilmek adına mutlaka gayrimenkul danışmanıyla çalışıyor olmaları, tavsiye edilen, hizmetinden memnun kalınan ve doğru hizmet aldıkları danışmanı tercih etmeleri, özellikle dikkat etmelerini tavsiye ediyoruz.
Feriştah Hanım'a teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Euroday İş Dünyası programına bizleri konuk ettikleri için çok teşekkür ederiz.